Herkese merhabalar. Sibel'le kolay ve nefis tarifler mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır yaptığım ve lezzetine güvendiğim bir lezzet, yalancı ekmek kadayıfı tarifi paylaşacağım. Ekmek kadayıfı tarifini aratmayacak lezzette çok güzel bir tarif. Şimdi hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Önce şerbeti hazırlayarak başlıyorum. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı su kullandım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Şekeri ve suyu tencereye aldıktan sonra şeker eriyip kaynamaya başlayana kadar karıştırıyorum. Koyu kıvamlı bir şerbet olmayacak. Şeker eridikten sonra 3-4 dakika kadar orta ateşte kaynatmanız yeterli. Şerbeti ocaktan aldıktan sonra bütün etimekleri bu şerbetle güzelce ıslatıyorum. Kaşık kaşık dökmektense bir cezve veya benim yaptığım gibi bir demliğe koyarak çok rahat bir şekilde bütün etimekleri eşit bir şekilde ıslatabilirsiniz. 12 adet etimek kullandım. Kare cam tepsiye yerleştirdim. Etimekler şerbeti tamamen çekip soğuyana kadar ben de muhallebisini hazırlıyorum. Muhallebisi için 750 mililitre süt, 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişastayı tencerenin içine alıp iyice karıştırdım. İyice karıştırdıktan sonra ocağı açıyorum. Ocağın üzerinde gördüğünüz için videoda sizi yanıltmasın. İyice bütün malzemeyi karıştırıp ondan sonra ocağı açtım. Ocağı açtıktan sonra da yine devamlı karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra da 3-4 dakika daha pişirip ocaktan kenara aldım. Elektrikli ocaklarda kapatsanız da bir süre sıcaklığı devam ediyor. O yüzden kenara alıp içerisine tereyağı ve vanilyayı koyup kendi sıcaklığıyla yağı erittim. Yağ eridi. Bakın etimekler de bütün şerbeti iyice emdi. Şimdi muhallebiyi etimeklerin üzerine döküyorum.
Muhallebiyi etimeklerin üzerine boşalttıktan sonra bir spatula yardımıyla eşit bir yükseklikte olacak şekilde muhallebiyi yaydım. Muhallebiyi yaydıktan sonra soğumasını beklemek gerekiyor. Bu esnada ben en üste süreceğim krem şantiyi hazırlayacağım. Krem şantiyi hazırlarken sütü birden koymayın. Yavaş yavaş sütü ekleyerek krem şantiyi hazırlayın. Mutlaka kullanmış olduğunuz sütün soğuk olması gerekiyor. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Mutlaka malzeme listesini kontrol edin. Muhallebi tamamen soğudu. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi kaşık kaşık belirli aralıklarla muhallebinin üzerine krem şantiyi koyuyorum. Önce kaşık kaşık koydum. Daha sonra spatula ile yine muhallebide olduğu gibi eşit bir şekilde krem şantiyi güzelce yayıyorum. En son üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştirdikten sonra buzdolabına kaldırıp en az 3-4 saat buzdolabında beklettikten sonra servis edeceğim. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay, lezzetini de çok beğeneceğinizi düşündüğüm yalancı ekmek kadayıfı tatlımız hazır. Yazın üzerine çilek dilimleri koyarak servis ediyorum. Kışın toz antep fıstığı, ceviz veya fındıkla servis edebilirsiniz. Bugün de sizlerle çok lezzetli olduğunu düşündüğüm bir tarif paylaştım. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.